Selam dostlar, iki bin yirmi dört yılında şu şapkayı takmak eskisi kadar kolay olmayacak. Neden derseniz çünkü malum ülkemizdeki marina fiyatları inanılmaz arttı. Amatör denizcilik bir hayli zor duruma geldi artık. Eskisi kadar kolay herkes teknesini her yere bağlayamıyor. Zaten marinalarda yer yok. Bir de fiyatlar inanılmaz yüksek. Peki bunları gelin inceleyelim. Neden böyle oldu? Neden böyle olduk? Şimdi geçen günlerde bir tane video yaptım. Videonun altına bir sürü yorum geldi. Kendi marinalarındaki alınan zamları gelin bir onlara ilk başta göz atalım. Benim gördüğüm ilk başta Tarabya ve İstinye Marina'da yani inanılmaz bir fiyat artışı. Şimdi benim gördüğüm yazılanlara göre İstinye'de şu an on iki metre bir tekneniz var ise dört yüz elli bin liralık bir bağlama ücreti sizden talep ediliyor. Mesela Tarabya'da da yapıldığı söylendiğine göre yüzde dört yüz ila yüzde beş yüz arasında zam yapılmış. Benim şu an bağlı olduğum marinada Fenerbahçe'de yüzde yüze yakın bir zam oranı yapıldı. Şimdi ben tabii Eylül'de bağlamamı yaptım. Şu an tabii fiyatlar çok daha yükseldi. Durmadan da yükseliyor her ay. Hani yükseliyor. Ben şunu asıl çok merak ediyorum. Mesela yine dediğim gibi burada Burhaniye Belediye Marinası'na yüzde iki yüz yetmiş civarında zam yapılmış. Göcek Marin Türk'te bir takipçimiz yazmış. on beş yetmiş beşlik teknesine sekiz yüz kırk üç bin lira bu sene istemişler. Göcek'te yeniden on dört buçuk metre teknesi olan bir dostumuz altı yüz elli bin lira talep edilmiş. Yani bu kadar yüksek olması bana bilemiyorum yani hani amatör denizcilik için çok doğru değilmiş gibi geliyor. Siz de kendi fikirlerinizi tabii yorumlara yazarsınız. Bu videoyu ne kadar çok etkileşim aldırırsak bunun sayesinde tabii daha çok fazla kişiye ulaşır. Böylelikle üst makamlara da ulaşır ve umarım tabii bu işe bir dur derler. Yani çünkü her sene yüzde iki yüz, yüzde yüz, yüzde üç yüz, yüzde beş yüz zamla amatör denizcilik üç tarafı denizlerle çevrili ülkemizde yapması bir hayli zor olacaktır. Birçok amatör denizci arkadaşımız teknesini satma zorunda kalacak. Yani bunu da biliyorum, şu an hali hazırda teknesini satmaya niyet eden veya satılığa koyan arkadaşlarım var. Çünkü bu marina masraflarını ödeyemiyorlar. Şimdi mesela şunu da örnek vermek istiyorum. Bir tanıdığım Midilli Marina'ya gitti. Midilli Marina'da benimle aynı boyuttaki tekne, birebir aynı tekne hatta onu da söyleyebilirim. Orada ödediği rakam üç bin euroydu Haziran ayında. Yani üç bin euro bugün çarptığımız zaman ne ediyor? Aşağı yukarıya doksan bin liralık bir maliyet eder. Setur Marina'ya, Midilli'ye bağladı. Böylelikle hem Setur'un avantajlarından faydalanabiliyor hem de sonuç olarak doksan yüz bin liralık bir maliyete teknesini marinaya bağlamış oldu. Ama orada da tabii şöyle bir olay var.
Her seferinde yani Ayvalık'tan Midilli'ye geçmesi gerekiyor. O da bir maliyet aslında baktığınız zaman, teknesi her an gidemiyor ama olsun. Sonuç olarak yüz bin liraya teknesini bağladı. Yunanistan'da zaten marina maliyetleri çok daha düşük ülkemize göre. Ben mesela bu yaz Yunanistan'a gittiğimde Simi'de ve Rodos'a gittim. İkisinde de ma- yani bağlama, günlük bağlama maliyetleri Türkiye'nin yani yarısından daha aşağıya diyebilirim. Peki ülkemizde marina maliyetlerini düşürmek için ne yapılabilir? Birinci benim önerim devletin bu işe bir el atıp hani konutlardaki atıyorum yüzde yirmi beş zam gibi, hani bilmiyorum artık marinanın ne uygulanır, yüzde yirmi beş mi uygulanır, yüzde elli mi uygulanır ya da tefe tüfeğe göre bir artış mı yapılır? Bu yapılabilir. Bu güzel, mantıklı bir çözüm olabilir. Böylelikle hani ne kadar artacağını bir sonraki sene sizin marina maliyetinizi bilebilirsiniz. Yani çünkü euro bazında da zam yapılıyor şu an hani marinalara. Benim merak ettiğim başka bir olay ise marinada çalışan emekçi arkadaşlarımız acaba bu zamlardan payını alıyor mu? Örnek veriyorum, Tarabya Marina işte diyorlar ki yüzde dört yüz, yüzde beş yüz zam yaptı. Peki bu zamla beraber orada çalışan işte palamarı olsun, bekçisi olsun, işte güvenli olsun, bu personel de yüzde dört yüz, yüzde beş yüz zam aldı mı acaba kendi maaşında? Ben onu da çok merak ediyorum. Yani neye göre yüzde dört yüz, yüzde beş yüz zam yapılıyor? Bu çok önemli bir şey bence. Ülkemizde denizciliği hani daha uygun hale getirmek için neler yapılabilir dediğimiz zaman benim başka bir tavsiyem ise <clears throat> ben uzun sürede Kanada'da yaşadığım için orada hafta sonu böyle daha küçük teknesi olan arkadaşlar, böyle beş altı metrelik teknesi olanlar hep evinin garajında işte böyle römorkla götürüp bir rampadan indiriyordu. Ama benim Türkiye'de gördüğüm o rampalardan yeterince yok. Yani Göcek'te bile ben bir tane gördüm. Sarsala'da var, belki biliyorsunuzdur. İstanbul'da nerede var bilmiyorum. Bilenler de varsa yorumlara yazsın. Yani hani daha çok karavan park gibi tekne parklar olsa mesela herkes hani bu dediğim gibi daha küçük boyuttaki tekneleri hani inici şeye, tekne denize çıkacağı zaman direkt alıp oradan götürüp rampadan güzel bir şekilde temiz bir rampa olsa, böyle atıyorum iki üç tane tekne aynı anda inip iki üç tane tekne aynı anda çıkabilse, bu şekilde mesela marinaların hani doluluk oranını düşürürüz ve böylelikle fiyatlar da aşağıya gelmeye çalışır. Biliyorsunuz pandemiyle beraber durmadan yurt dışından tekne geldi. Gerek Hırvatistan gerek Yunanistan, bu ülkelerden gelen tekneler ülkemize geldi ve çok güzel bir şey. Herkesin denizciliğe olan ilgisi alakası arttı. Tabii oradaki tekneler buraya geldi ve ucuzaydı oradaki tekneler Türkiye'ye göre. Ama iki bin yirmi dört yılında bence bu olay terse dönecek gibi. yirmi dört yirmi beş yıllarında <clears throat> ne olacak? Marinalar zaten yeterince olmadığı için ülkemizde ne olacak? Buradaki tekneler yurt dışına satılmaya başlayacak. Neden derseniz dediğim gibi Bu videonun başında benim arkadaşlarım teknelerini satmaya başladılar. Neden? Çünkü marina maliyetleri yüksek dediler. Biz bunları ödeyemeyiz, bu zamları karşılayamayız. Yani kendi çalıştıkları işlerinde o kadar zam almadılar ama marinalar arttığından dolayı şu an teknelerini satılığa koydular. Eğer bağlama zamanları geldiğinde bu tekneler satılamazsa ne olacak? Adam diyecek ki benim iki ay sonra bağlama zamanım geliyor ya da üç ay sonra. E, on bin euro ben oraya hani yeniden marinaya bağlama parası vereceğim ya da on beş bin ya da yirmi bin euro bağlama parası vereceğim. E ben on bin euro ucuza satayım. Hemen satayım tekneyi ya da işte bir beş bin euro daha ucuza satayım, on beş bin euro ucuza satayım diyecekler. Tekneleri daha ucuza satmaya başlayacaklar ki eskiden mesela biliyorsunuz gittiğiniz zaman bir firmaya <clears throat> bir fuarda tekne alacağım dediğiniz zaman alamıyordunuz. Yani diyorlardı ki iki yıl mesela bekleme süresi var. Şu an o bekleme süreleri de çok daha aşağıya geldi. Çok daha fazla tekne şu an var yani piyasada. Şu an ayrı bir olay. Türkiye'de ise birçok kişi pandemiyle beraber teknesini almıştı. iki yıl kadar tekneyi kullandılar. Pandemi zamanı çok rağbet gördü ama tabii hevesini alanlar da oldu. Yani bu iş onlara göre olmadığını görenler de oldu. Çünkü teknede hani yaşamak ya da tekneyi sürdürebilmek cidden zor bir iş. Yani hani derler ya, bakarsanız bağ, bakmazsanız dağ olur. Aynı şekilde teknede yani teknenize iyi bir şekilde bakmanız lazım. Yoksa çok ciddi yıpranıyor suyun içinde. Yani yirmi dört saat suyun, tuzlu bir de suyun içinde olan bir varlık. Hani tekne, hani yaşayan bir kişilik diyeyim tekne için. Çok zor. Çok zor cidden hani denizde hani ayakta kalabilmek. Durmadan işte boruları değiştireceksiniz, motorun bakımını yapacaksınız. Ne bileyim tuvaletler bile çok büyük bir dert. Sevmeyen kişi için cidden zor. <laughs> En güzel tekne arkadaşınızın teknesi diyorlar ya, işte ona geliyor artık muhabbet. Nasıl indirebiliriz başka bu maliyetleri kısmına geldiğimiz zaman daha fazla balıkçı barınakları, marinet ya da marinalar yapılabilir ülkemize. Bu şekilde arz ve talep dengesini dengeleyebiliriz. Hatta ve hatta daha fazla marina olursa ne olacak? Daha fazla tekne geldiği zaman oraya da hani bağlayabileceği yer olur. Şu an siz mesela tekne aldınız. Ben, benim size önerim ya da tekne almaya niyetiniz var. Tekneyi almadan önce nereye bağlayacağınıza karar vermeniz lazım. Çünkü cidden hani yer yok. Şu an hani gelseniz işte X marinaya girmeye çalışıyorum deseniz diyorlar ki işte Can Bey iki yüz tekne sırada var, üç yüz tekne sırada var, yüz tekne sırada var. Tekneyi almak ayrı bir dert, marinayı bulmak ayrı bir dert. Cidden ayrı bir dert. Parasını ödemek ayrı bir dert. O da ayrı bir olay tabii. Ama dediğim gibi şu an hani yeterince hani marina, marinet olmadığı için ve gelen teknelerin bağlayacağı yeri olmadığı için ne yapmaya başladı? Ayrı bir olay. Şu an kışlama dönemi. Mesela ben geçenlerde Tersan'a gitmiştim, Ören'e. Ören'de ben dolaşırken gördüm ki yani ciddi bir sayıda tekne karaya çıkıyor. Neden derseniz işte marina maliyetleri, bir de büyük tekneler ne yapıyorlar? Ben teknemi diyor marinada bağlı tutacağımı zaten yazın kaptanı var, şeyi var işte hani personeli var. Onlara da böyle birkaç ay kafa dinlenmesi olsun. Teknem karada dursun. Hem yavaş yavaş bakımını yapsınlar. Aynı zamanda marina parası ödemeyeyim. Yazın da ben tekneyle o mürettebatla beraber dolaşayım diyorlar.
Bence de haklılar yani. Hani hem marinaya çok ciddi bir para vereceksiniz. Ondan sonra da ne olacak? Tekneniz işte zaten yazın full dolaşıyor olacaksınız. Kışın da bir işte X bir yerde bağlı olacak. E bunu yapmamak için ne yapıyorlar? İşte götürüyorlar, çekek sahasına çekiyorlar. Tekne orada duruyor. Bakımlarını yavaş yavaş sindire sindire yapıyorlar. İşte tabii dediğim gibi personelle biraz kafa dinlenmesi gerekiyor. Onlar da onu yapıyor. Atıyorum bir iki ay tekneyi çekiyorlar, bırakıyorlar. Onlar gidiyor, dolaşıyor falan, işte bir kafayı dağıtıyorlar. Sonra geliyorlar, yavaş yavaş yapmaya başlıyorlar. Bu da çok mantıklı bir şey. Bu arada İstanbul'da dahil olmak üzere birçok yerde, yani mesela benim şu an içinde bulunduğum marinada, Fenerbahçe Marina'da buraya getirilip bırakılmış tekneler var ve yani hiç hareket etmiyor. Kimse gelip de gitmiyor. Ben teknede yaşadığım için hani, hani bariz şekilde söyleyebiliyorum. Etrafımda üç beş tane tekne var. Senede bir kere geliyorlar ya da gelmiyorlar. Hiç gelinmeyen tekneler de var. Böyle altı bayağı bildiğiniz midye tutmuş tekneler var. O tekneler orada duruyor ama bir şekilde paraları ödeniyor demek ki ki hani duruyor. E bu tekneler de mesela karaya çekilse aslında karada dursunlar. Hani en azından hani gelecek teknelere yer açılır. Cidden mesela şu an Fenerbahçe Marina'da yer bulmak isteseniz bulamıyorsunuz. Bin bir kişiye işte hani araya sokuyorsunuz, ediyorsunuz. Şansınız varsa belki buluyorsunuz, belki bulamıyorsunuz. Ya da bu dediğim bu arada sadece burası için değil, bütün marinalar için geçerli. Onun için devletimizden biz rica edelim. Daha çok çekek sahası yapsınlar, daha çok rampa yapsınlar, daha çok marinet yapsınlar, daha çok balıkçı barınağı yapsınlar. Bunun gibi şeyleri daha çok yaparsalar ülkemizdeki amatör denizcilik çok daha iyi bir lokasyona, iyi bir yere gelebilir. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Ülkemizdeki amatör denizciliği nasıl daha çok geliştirebiliriz? Biliyorsunuz bir milyon tane hedefimiz vardı. bir milyon hedefe de ulaştık. bir milyondan fazla amatör denizcimiz var. Yani ehliyeti var en azından, öyle diyeyim. Ama o kadar tekne tabii yok. Zaten dediğim gibi hani bu koşullarda da olması biraz zor. Bunu daha kolay herkesin, yani bence denizcilik, amatör denizcilik lüks bir şey halinde olmaması gerekiyor. Herhangi bir emeklinin de iyi kötü bir şekilde yurt dışında olduğu gibi hani çıkıp balık tutabilmesi lazım. Yani zamanını geçirmesini, yani üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkeyiz. Bu ülkedeki denizciliği bizim daha çok geliştirmemiz lazım. Sizce ne yapabiliriz? Onu da yorumlara yazın. Böylelikle bu video daha çok etkileşim alsın ki hani daha çok kişiye ulaşsın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım iki bin yirmi dört yılında denizcilik ülkemizde daha kolay olur. Hem amatör hem profesyonel denizcilerimize kolay gelsin. Selametle diyelim.